Tatil sona erdi.
Hey.
Yılbaşı ağacı hala burada ama hediye kutuları bomboş. Bir süreliğine evde tıkalı kalacağız gibi görünüyor.
Hmm.
Buna rağmen Jale sıkılmışa benzemiyor. Hey çocuklar! Arkadaşlarım ve ben yirmi dört saat boyunca yorgandan kale yarışı yapacağız. Bize şans dileyin. Aa ne? Yorgan kalesi derken ne demek istiyorsun Jale?
Hmm.
Arkadaşları biraz şüpheli yaklaşıyor. Bir şey inşa edecek havada değiller. Ayrıca bir çadırın içinde yirmi dört saat yaşamak da istemiyorlar. Bu şey çok çocukça. Aa evet, söylemeyi unuttum. Bu yarışın büyük ödülü son model bir iPhone.
Hmm.
Hadi evet deyin. iPhone mu? Daha önce söylesene bunu. İnşa etme yarışlarını seviyoruz. İlk önce etrafı temizlememiz gerekiyor. Ozan merhaba de. Çok yakında burada yumuşacık evler olacak. Her adımın kaydedilmesi gerekiyor. Yarışın kuralları bundan ibaret. Jale kamerayla uğraşırken arkadaşları sıkı çalışıyor. Odanın tamamen boşaltılması gerek. Yılbaşı süslerinin de kaldırılması gerekiyor. Ve Jale hala kaydetmeye devam ediyor. Jale video çekmeyi bırak. Çalışma zamanı. Yoksa şu ışıkları sararız seni. Jale ışıklar olmadan da mutluluk saçıyor zaten. Koltuğun üstünde bir gezintiye hayır demezdi ama. Son dokunuşlar ve... Oda hazır. İhtiyacımız olan her şey burada. Yorganlar ve yastıklar. Bir ip lazım bize. Ozan'da var biraz. Duvarda metal kancaların olması çok iyi bir şey. Çocuklar ipi duvardan duvara gelecek. Bu evimizin iskelet yapısı olacak. Bakın, bu harika bir fikir. Ozan ve Sema evin çatısını yapıyorlar. Ama bir tane yorgan yeterli olmaz. Daha fazla malzemeye ihtiyacımız var. Jale gözetmen olarak oldukça harika bir iş çıkarıyor. Her aşamayı yönlendiriyor ve çalışanlarla röportaj yapıyor. Ozan oldukça istekli. Ama birileri inşa etmekten yorulmuşa benziyor.
Hmm.
Sema ne yapıyorsun? Bu mücadelede bütün oyuncuların yer alması gerekiyor. En azından kameranın hatırına bir şeyler yap. Sema şimdi yumuşak duvarları birbirine bağlıyor. Böylece boşluk kalmadı. Bu arada çivi kullanmak yerine saç tokası kullanıyorlar. Yorganlara zarar vermeden harika bir iş çıkarıyorlar.
Tüm gün boyunca bu kalede yaşamaları gerekecek. Bu da kalacakları yer rahat olmalı anlamına geliyor. Büyük bir yatağa ve yastığa ihtiyacımız var. Biraz mola verebilir miyiz? Dinlenmeye zamanımız yok. Süsler ne olacak? Daha güzel bir ev, daha iyi bir ev demek. O zaman iPhone kesin bizim olacak. Hadi başlayalım. Arkadaşlar duvarları ışık şeritlerle süslemeye karar verdiler. Televizyonu unutmayın. Mücadelemizi oradan takip edebiliriz. Her şey düzenli ve güzel oldu. Şimdi son süslemeye geçelim. Burayı çevre dostu bir kale yapalım. Daha fazla bitki ve çiçek güzel bir fikir. Tıpkı bir bahçe gibi. Arkadaşların tek bir planı var. O da kazanmak. Mücadele için her şey hazır durumda. Arkadaşlar kalenin içine girdi bile. Televizyonda geri sayımı başlatmak üzere. Ozan kuralları detaylıca açıklıyor. Çok basit. beş saniyeden fazla dışarı çıkmak yok. Acil bir durum olursa herkes ikişer can kazanacak. Eğer canların hepsini kullanırsanız elenirsiniz. yirmi dört saat boyunca kalede kalmaya herkes kolay kolay cüret edemez. üç, iki, bir. Yarış başlasın. Jale takipçilerine yeni evini göstermek istiyor. Ama özel hayata elveda deyin. Ozan ve Sema kavga başlattı. Yastık savaşı mı? Neden olmasın? Yorgan Kalesi'nde her şey mümkün. yirmi dört saat boyunca tekrar çocuk olabilirsin. Ama bütün enerjini tüketiyorsun ve silahın da kalmadı. Daha sakin bir şey bulabilir miyiz? Jale ve Sema'nın Yorgan Kalesi'ne masa hokeyi getirmesinin nedeni vardı. Oyun oynarken zaman akıp gidiyor. Ne başa baş bir oyun. Hmm, Ozan ne yapıyor orada? Gülüyor, mısır yiyor. En sevdiğimiz kanala video mu yüklenmiş? Aa, hayır. Ozan kalan zamana bakıyor sadece. Saniyelerin geri sayımını izlemek çok büyüleyici. Bana katılın kızlar. Zamanlayıcıyı izlemek için mi? Ciddi misin? Aa, hayır. Masa hokeyi çok daha iyi. Ve akşam olduğunda korkunç hikayeler anlatma zamanı. İlk Sema anlatıyor. Bu bildiği en korkunç hikaye. Sonra ağacın gövdesinden çıkıp elini tuttu. Aa! Jale çoktan korktu. Çok hassas bir kız. Şimdi sıra Ozan'da. O da oldukça korkunç bir hikaye biliyor. Karanlık bir şehirde, karanlık bir sokakta.
Kızlar tüm bu sürpriz sonlardan çok korkuyor. Ah, tüylerim diken diken oldu. Hey, neler oluyor? Işıkları da kim söndürdü? Bö! Canavarlar geliyor. Yorgan Kalesi sakinleri endişelenmişe benziyor. Ah! Çıkalım buradan. Kızlar bu yarışın asıl kuralını unutmuş olmalılar. Hayali yaratıklardan oldukça hızlı kaçıyorlar. Ama Yorgan Kalesi'ne zamanında dönmeyi başaramayacaklar. İkisi de bir can kaybetti. Yarışın ilk kuralı kaleyi beş saniyeden fazla terk etmeden geri dönmekti. Nasıl yapar ki bunu? Bu çok kötü. Ozan yaptığı şakadan oldukça memnun. Ve kazanmaya en yakın yarışmacı olduğunu düşünüyor. iPhone benim olacak. Ah Ozan, kime bulaştığının farkında bile değilsin. Bekle. Bu da ne? Duman mı bu? Uh-oh. Yanıyoruz. Canını seven kaçsın. Acil durumlarda Ozan'ın olabildiğince hızlı olup itfaiyeye haber verme planı var. Tüm hayatı buna bağlı. Aa, temiz hava. Dışarısı daha sakin. Ama Ozan beş saniye kuralını unutmuşa benziyor.
Hmm.
Bir canı gitti. Yaşasın. Başardık. Wow. Ozan bu sahte dumandan çok korktu. Duman makinesi şakamız işe yaradı. Bu tarz efektlere bayılıyorum. Rekabeti bir kenara bırakıp biraz dinlenme zamanı geldi. Ama kötülük asla uyumaz. Ozan'a bir şaka yapmaya ne dersin? O kadar tatlı uyuyor ki şaka yapmamızı bekliyor resmen. Sema ve Jale neyin peşindeler? Zavallı Ozan'ı nereye götürüyorlar? Arkadaşları Ozan'ın geceyi dışarıda geçirmesine karar verdi. Tatlı rüyalar arkadaşım. Çok değerli beş saniyen oldukça hızlı tükendi. Ozan'ın son canı da gitti. Şimdi yapabileceği tek şey burada oturup kaybettiği iPhone'a üzülmek. Sema ve Jale Ozan'ın haline üzülmeyecekler mi? Ne de olsa çocuğu dışarı çıkarıp onu kandırdılar. Ozan'ı eve geri getirmeleri gerekiyor. Arkadaşlarının dışarıda donmaması lazım. Ozan gibi birisinin bile.
Yumuşacık bir evde birlikte kahvaltı yapmak. Daha iyi ne olabilir? Tatlı bir tost ve hoş bir kahve. Tüm bunlar bize yarışmayı unutturabilir. Hiçbir yarışma arkadaşlığı mahvetmeye değmez. Kim kazanırsa kazansın sonsuza dek arkadaş kalacaklar. Twister mi oynasak? Böylece zaman hızlı geçer. Sağ el kırmızıya, sol ayak yeşile. Böyle mi eğileceğiz? Aa, iyi gidiyorsunuz. Çocuklar iyi iş çıkarıyorlar çünkü bir sürü Twister oynadılar. Ayrıca yastık dolu bir evde yere düşmek çok da önemli değil. Hadi millet, başardık. Bu çılgın yarış sona erdi nihayet. Ödülü almamıza ramak kaldı. Ama bir sorunumuz var. Onlar üç kişi ama sadece bir tane son model iPhone var. Tabii ki de ödül Jale'ye gidecek. Bu onun fikriydi. Sema karşı çıkıyor. Telefonu onun alması gerekiyor çünkü kaleyi inşa edip süsledi. Ozan'ın bu kavgada yer almasına izin verilmedi bile. İstemiyor da zaten. Onlarla tartışmanın gereksiz olduğunun farkında. Bütün bu kavgayı kaydetse iyi olur. Takipçiler sevinecek. Kim bilir? Belki bu video kendi telefonunu almasına yardımcı olur. Hey! İşte bu en ilginç kısmıydı. Yorgan Kalesi yarışımızı sevdiniz mi? Siz de yapmak ister miydiniz? Tüm bu olanlardan sonra hangi arkadaşın telefonu alması gerektiğini düşünüyorsunuz yorumlara yazın. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece eğlenceli yarış videolarını kaçırmazsınız.